İstanbul'un en hızlı semtlerinden Beşiktaş'ta şehrin nefes alıp verişini dinginleştiren, şehri sakinleştiren, sultanların eşiğinde diz çöktüğü Yahya Efendi'nin kapısındayız. Diz çökmeye geldik. Yahya Efendi Sultan Süleyman'ın süt kardeşiydi ama o sarayı değil İstanbul'u seçti. Sultanlıktan vazgeçti, İstanbul ayağının altına serildi. İstanbul'a yakın olabilmek için saltanatı elinin tersiyle itti. Derdi saltanat değil sükuttu ve bir gün Kanuni ona bir mektup gönderdi. Oğlum Mustafa'yı öldürmeli miyim? Cevap tek cümleydi. Neme lazım be sultanım? Kimine göre kaçış, kimine göre nasihat ama bence bu cevap bir devirle hesaplaşmaydı. Yahya Efendi saraya girmedi, tahta oturmadı ama nice sultanlar kapısına diz çöktü. Bugün bu şehir hala Aziz İstanbul'sa o ve onun gibi nice büyükler bu şehri hala kanatlarının altında tuttuğu içindir. Allah onlardan razı olsun.